Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsünün bozulması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıt onu büyük bir nebze uzaklaştıracaktır sizden. Nokta nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefon ekran görüntüsü alıyorsun, bilgisayar çıktısı alıyorsun ve evinin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizden bu olumsuz etkiler kalkacaktır kardeşim. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım, ona göre size yol gösteririz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Merhaba kardeşlerim, sizlere bugün iğneli büyüyü anlatacağım. İğneli büyü bebekle yapılan bir büyüdür ve karşı tarafı etkisi haline alıp her istediğini yaptırmaya sağlayan bir büyü. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Çok basit bir işlem. on beş yirmi gün içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Bütün olumsuz etkiler üzerinizden kalkacaktır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Sizlere yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz. Bunu herkese yapıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından mesaj attığınızda sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp üzerindeki sorun, problemi ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Tekrar görüşmek üzere.